Yiğitel, sözü değerlendirmeler için hemen sana ve konuğuna bırakıyorum.
Ee, teşekkürler Beyza Hakan. Evet, bugün e, balyoz kararını açıkladı Yargıtay. Bu karar önemli, önemli çünkü yakın tarihimizde darbeye teşebbüs e, artık resmen e, suç olarak kabul edildi Yargıtay tarafından ve böyle bir darbe planı var dedi e, Yargıtay. E, bu kararı konuşacağız, ne anlama geldiğini konuşacağız. Bunun üzerinden darbelerle hesaplaşmayı e, konuşacağız. E, AK Parti'nin hukukçu isimlerinden Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar, hoş bulduk.
Sağ olun. Efendim şimdi Balyoz'a geçeceğiz ama e, yine en az onun kadar önemli e, bir durum daha var. Sizin bir teklifiniz e, Nevşehir Üniversitesi'nin Hacı Bektaş Veli Üniversitesi olması ve Siirt'in e, Aydınlar ilçesinin eski adını alması, Tillo ismini alması. Buna ilişkin bir e, teklifiniz oldu. E, ne anlama geliyor e, bu e, teklifi nasıl değerlendirmek gerekir?
Evet, öncelikle tabii e, geçtiğimiz günlerde açıklamış olduğumuz demokratikleşme paketinde bu ikisi vardı. Malum dün itibariyle de gene resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren idari tasarruflarla ilgili bir takım düzenlemeler ve Türkiye açısından son derece önemli olan düzenlemeler vardı. İşte kılık kıyafet yönetmeliği, andımızla ilgili bir düzenlemeler, Mor Gabriel Kilisesi'nin arazisinin e, ilgili vakfa iadesine ilişkin bu düzenlemeler zaten yapılmaya başlandı ve yapıldı. Dün iki tanesi resmi gazetede yayınlandı. Yine paketin e, yasal mevzuat gerektiren e, içeriğine de baktığımızda işte e, Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin kurulması, daha doğrusu Nevşehir Üniversitesi'nin Hacı Bektaş Veli Üniversitesi olarak isim değişikliğine gidilmesi ve yine yıllardır Tillo olarak bildiğimiz ama daha sonra tek parti mantığıyla Aydınlar ismine dönüştürülen Siirt'imizin güzel Tillo ilçesinin yine o eski ismine kavuşması. Tabi bunlar esaslı değişim dönüşümlerdir. Bakın özellikle zannediyorum bin dokuz yüz otuz üçlerde başladı bu isim değişiklikleri. Atadan dededen kişilerin bilmiş olduğu köylerin isimleri değiştirildi. İlçeler değiştirildi, iller değiştirildi. Belki yüzyıllardır bilinen isimleri yerine çok farklı, anlamsız, kendilerince işte başka başka manalara gelebilecek e, çeşitli isimler kondu. Zannediyorum yirmi sekiz bin isim değişikliğine gidildi. Belki bunun on iki binden fazlası köy isimleriydi. İşte demokratikleşme paketinde de bu iki husus da vardı. İl ve ilçelere ilişkin olarak tabii ki yasal değişiklik e, gerektiriyor. Tillo ilçemiz için işte böyle bir düzenleme e, bu teklifimizde var. E, herkes Tillo olarak biliyor. Aydınlar diye söylediğimizde Türkiye'de hiç kimse Siirt'in Aydınlar ilçesinin olduğunu bile çoğu farkında değil. Belki Siirtler bunu bilir ama ama Tillo bir mana yeri, bir anlam yeri, kültürel tarihi dokunun son derece gelişmiş olduğu bir bölge ve Tillo ismi yüzyıllar boyunca var olan bir isim.
Evet. Bu, bu evet.
Yine aynı şekilde işte e, bölge halkının da talebi bu. Tekrardan e, o ismi düzeltmek. Bırakın il ilçe isimleri, köy isimleri, İnsanlar evlatlarına istediği ismi koyamıyordu ya.
Evet.
Evlatlarına, çocuklarına en doğal hakkı olan, hem bir hak hem bir görev olan isim hakkını kullanamıyorlardı insanlar. İşte bütün bunlar bir değişim, dönüşümü gerektiriyor ve bu süreçte de tabii bu iki düzenlemede bir taraftan özellikle Hacı Bektaş Veli Üniversitesi olması Nevşehir Üniversitesi'nin tabii ki e, Alevi vatandaşlarımız açısından da çok anlamlı, bizler açısından da çok önemli. Çünkü Hacı Bektaş ismi bu topluma mal olmuş, e, çok önemli bir e, konuma sahip olan bir isim.
Yani bu onore edici bir adım.
Kesinlikle olması gereken bu tür isimleri bizim yaşatmamız gerekiyor. Bizim varlığımıza, toplumumuzda, tarihimizde, kültürümüze damga vurmuş isimler ve mana alemleri son derece güçlü olan isimler ve bu isimlerin bir şekilde yaşatılması, bu isimler doğrultusunda da e, insanların bir şekilde onur edilmesi gerekirdi.
Bu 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 biraz da artık Türkiye'nin norm, normalleşmesinin işaretleri mi? Bunu böyle mi okumak lazım?
Kesinlikle, kesinlikle artık korkular yıkıldı. Tabuları yıktı AK Parti. AK Parti'de olan bu. Yani artık korkular üzerinde siyaset yapmayacağız. <laughs> İnsanlarımız daha özgür bir şekilde kendini ifade edebilsin. Kültürünü yaşayabilsin, dilini konuşabilsin. İnancının gereği neyse katılalım katılmayalım onu yapabilsin. Asıl olan budur. İşte bizim yapmaya çalıştığımız bu. O eski tek parti zihniyetinin o getirmiş olduğu retçi, inkarcı, asimile eden politikaları yerine ideolojik siyaset yerine artık hizmet siyaseti var.
Evet.
Her insana hizmet. Bu ülkede yaşayan yetmiş altı milyon insanı bir ve beraber gören bir anlayış. İşte anayasa önerimizde de onun için bu var. Yani eşit vatandaşlık temelinde bir anayasa diyoruz.
Evet.
Ee, inancı ne olursa olsun, kültürü, dili, dini, etnik yapısı ne olursa olsun bu ülkede yaşayan her bir ferdi değer veriyoruz, önemsiyoruz ve bütün fertlerin yetmiş altı milyonun kardeşçe yaşaması noktasında eşit haklara sahip olduğunu söylüyoruz ve bu manada da e, gasp edilen hakların bir şekilde iadesi ya da devlet tarafından, hükümet tarafından güvence altına alınması. Aslında bunların birçoğu doğuştan var olan haklar.
Evet.
Bunlar bir lütuf da değil. Ama yıllar yılı maalesef gasp edildi. Yıllar yılı maalesef bu haklar e, bir kısım insanlara çok görüldü. Yani Cumhuriyet'ten beri baktığınızda e, özellikle tek parti mantığıyla birlikte yani bu ülkede gayrimüslimler, bu ülkede Aleviler, bu ülkede Kürtler, bu ülkede dindar gruplar, inanç grupları zaman zaman hep maalesef e, mağduriyetlere e, maruz kaldılar, sıkıntılar yaşadılar. O tek bakış açısıyla e, tek parti zihniyeti, tek tip olarak bunları yetiştirmeye çalışıyor.
Evet.
O farklılıklar yoksaydı işte biz bütün bunları e, bir tarafa bırakıyoruz. Türkiye artık normalleşsin diyoruz.
Tam bu noktada.
Korkuları, korkuları bir tarafa bırakalım.
Tam bu noktada normalleşme işareti olarak da görülen e, bugün e, Yargıtay'da önemli bir dava vardı. Balyoz darbe planı davası. Yargıtay kararını açıkladı. iki yüz otuz yedi sanık ceza aldı. seksen sekiz sanık e, tahliye edildi. E, öncelikle bu kararı nasıl yorumluyorsunuz? E, gelişmeleri nasıl okudunuz?
Evet. Bugünkü bu karar e, hakikaten demokrasi tarihimiz açısından bir ilktir.
Tarihi bir karardır. E, hukuk devleti olma yolunda atılmış çok önemli bir adımdır. Ya burada bir defa e, iki yüz otuz yedi insanın mahkumiyetiyle sonuçlanması ve Yargıtay tarafından karar vermesi, tabii ki bu bir kısa karardır. Gerekçeli kararı göreceğiz. Hangi kişiye neden dayalı olarak karar verdi onu da görmek gerekiyor işin doğrusu.
Evet.
Ee, bir defa bu suçun varlığına delalet teşkil ediyor. Subutlaştırmış oluyor, kesinleştirmiş oluyor. Yani milli iradeye karşı kalkışılan bir darbe girişiminin, bir darbe teşebbüsünün olduğunu somut bir şekilde ortaya koyuyor. Bu açıdan da hakikaten çok önemsediğimiz bir karar. Tabii ki bu bir yargı kararıdır. Eleştirilebilir belki ama yargı kararına sonuçta hepimizin de saygı evet. duyması gerekiyor. E, tamamen bağımsız mahkemeler tarafından verilen bir karar. Yine bu karar bize şunu gösteriyor. Türkiye artık üstünlerin hukukundan hukukun üstünlüğüne geçmiştir. Artık Türkiye'de güçlülerin haklı olduğu değil, haklıların, haklıların güçlü olduğu bir konuma geçmiştir. Ve dolayısıyla kanunlar karşısında, anayasamız karşısında, yasalar karşısında herkes eşittir. Kim suç işlerse işlesin, bakın bu e, balyoz e, kararı içerisinde her kesimden insan var.
Evet.
Kim işlerse işlesin, neye mal olursa olsun, demek ki ettiğinin, yaptığının yanına kar kalınmayacağının artık bilinmesi lazım. Bakın bu açıdan da hakikaten önemsiyoruz. Ee, özellikle de e, AK Parti ile birlikte normalleşme yolunda, Türkiye'nin demokratikleşmesi noktasında atmış olduğumuz bu adımlar neticesinde bakın bugün bu kararlar verilebiliyor. En azından bu davalar açılabiliyor. Karardan da ziyade benim için önemli olan bu davaların açılabiliyor olması. Yani hukuk benim, devlet benim diyen anlayışın yerine hukuk haklınındır anlayışı geldi. Yani bu açıdan da hakikaten bakıldığında bu davanın kararından da ziyade bu davanın açılabiliyor olması bile bu ülkede çok önemlidir. Bakın size deseydim ki bundan on yıl önce biz e, inşallah Kenan Evren'i daha yargılayacağız deseydik, o günden bizi yargılarlardı zaten. O günden bizi ipe götürürlerdi. E bunu hiç kimse kabul etmiyordu. Hatta biz iki bin on referandum değişikliğini bu meclisten görüşürken hatırlayın muhalefet partilerinin tavrını. İşte iktidar sizi kandırıyor, iktidar sizi aldatıyor. Bunlar e, darbecileri yargılayacağız diyor ancak yargılayamazlar. Kanmayın diye muhalefet partilerinin her üçü de bir şekilde propaganda yapıyordu. Peki gelinen noktaya baktığımızda darbeciler yargılanabiliyorsa e, halkı kandıran kim? İktidar mı yoksa bu muhalefet mi? İşte bu muhalefetle rağmen biz bunları yapıyoruz.
Peki e, şimdi mesela bu e, balyoz darbe planı e, soruşturmasında, o gözaltılar sırasında, hatta e, dava görüldüğünde savunmalar sırasında denildi ki e, özellikle bu dijital e, veriler e, uydurulmuş e, bir takım e, deliller dediler. E, bu insanlar bir şekilde e, etkinliğini kırmak için e, böyle bir plan e, devreye sokuldu dendi. Aslında bir de ortada bir darbe planı falan yok. Bu tümüyle e, askeriyenin savaş oyunları denildi. Ama Yargıtay dedi ki hayır, darbeye teşebbüs var dedi. Ve işte Engin Alan, e, Özden Örnek, İbrahim Fırtına, Çetin Doğan, e, Bilgin Balanlı, Şükrü Sarıışık, e, on sekiz yıl hapis aldı. Dursun Çiçek on altı yıl hapis aldı. iki yüz otuz yedi sanık ceza aldı. Yani Yargıtay dedi ki kardeşim darbeye teşebbüs var burada. Ne diyorsunuz? Yani bu saatten sonra mesela bunlar oyun, işte orduyu bypass etmek için plan devreye sokuluyor. Argümanı sizce karşılık bulabilir mi?
Bakın onun karşılık bulacağını tahmin etmiyorum. Çünkü e, bir defa bu delilleri yargılayacak olan ya da bu delillerin neticesinde hükmü tesis edecek olan bizler değiliz. Sizler de değilsiniz. Başkaları da değil. Kim hükmü tesis ediyor? Bağımsız mahkemeler. Millet adına hareket eden, Türk milleti adına karar veren bağımsız mahkemeler. Yerel mahkeme karar verdi. Bu karar itiraz üzerine e, Yargıtay'a gitti e, temyiz makamı olarak. Temyiz makamı da nihai olarak böyle bir karar veriyorsa, dediğim gibi bu karara hepimizin mutlaka saygılı olmak lazım.
Evet.
Ve bu delilleri değerlendirecek e, merci de yine bu yargı yerleridir. Yani bu deliller tabii olmuştur, olmamıştır, dosyanın tamamına hiçbirimiz vakıf değiliz. Tamamen ilgili mahkemenin ilgili dairesi ya da yerel mahkeme verdiği karar itibariyle e, bütün bu delilleri araştırıp, soruşturup bir şekilde karara bağlayan e, bağımsız mahkemelerdir.
Evet.
Ve nihayetinde de Yargıtay'ın önüne gitti. Yargıtay da böyle bir suçun varlığını kabul etti. Ve darbe, evet, darbeciler yargılandığı gibi bakın on iki Eylülcüler yargılanıyor.
Darbe teşebbüs var dedi.
Şu anda yirmi sekiz Şubatçılar yargılanıyor. Biliyorsunuz dava açtı. Bunlar darbeciler yargılandı. Bir de darbeye teşebbüs de bu manada balyoz kararı bu açıdan da önemli. Bir taraftan artık darbeye kalkışmanın da çok ciddi bir suç olduğu, milli iradeyi gasp etmek adına girişilen bu suçun da ceza mevzuatımıza göre, <clears throat> ilgili yasalara göre karşılığının olması gerektiği ve bunun mahkumiyetle sonuçlandığını artık herkes görecek. Ve bu, bu açıdan da tarihi bir karardır.
Evet.
Yani bundan sonraki süreçte e, ben e, bu ülkede artık darbenin D'sinin dahi konuşulamayacağı bir noktaya geleceğimizi düşünüyorum ki o noktaya da geldik. Bu açıdan da hakikaten bu kararlar tarihi kararlardır. O şekilde görmek lazım. Ve nihayetinde e, yargının vermiş olduğu kararlardır.
Evet.
Ama kararın kendisinden de ziyade benim için, bu millet için önemli olan artık hukuk karşısında suç işleyen insanların yargılanabiliyor olması. Bu noktaya bu ülkenin gelmesi çok çok önemlidir. Kolay değil.
Evet.
Bakın ilk defa AK Parti döneminde darbecilerle Türkiye geçmişiyle yüzleşiyor aslında. Bir taraftan yargılamalar yapıyor, öbür taraftan bakın bu mecliste geçtiğimiz sene Darbeleri Araştırma Komisyonu'nu kurduk. <coughs> Bütün bunlar hakikaten bu ülke açısından son derece önemli şeylerdir.
Peki efendim, şimdi bu kararda kuşkusuz önemli başlıklardan bir tanesi de emekli Korgeneral M H P Milletvekili Engin Alan. Şimdi milletvekili Engin Alan ama on sekiz yıl hapis cezası Yargıtay'ca onandı. Ne olacak burada, süreç nasıl işleyecek? Çünkü vekilin düşmesi gündemde.
Evet, e, tabii bu kararın kesinleşmesiyle birlikte, çünkü karar düzeltme yolu olabilir mi, tasdik karara gidilebilir mi? Artı bir de gerekçeli kararı görmek lazım. Şu anda verilen kısa karar. E, dolayısıyla mahkumiyet hükmü bir yıla aştıktan sonra bu e, ilgili kurumlar eliyle meclis başkanlığına sevk edildiği zaman bu kararın genel kurulda okunmasıyla birlikte milletvekilliği düşüyor. Ama bütün bunları dediğim gibi E, gerekçeli kararlar açıklandıktan sonra genel değerlendirmeyi o zaman oturur yaparız.
Ama e, prosedür böyle işliyor diyorsunuz.
Prosedür böyle, prosedür böyle tabii.
Yani Meclis Genel Kurulu'na geliyor, okunduktan sonra vekilliği.
Milletvekili düştü. Tabii anayasamıza göre e, bu çok açık bir şekilde düzenlenmiş, ilgili yasalara göre düzenlenmiş. E, mahkumiyet kararı e, bu şekliyle açtıktan sonra belli bir süreyi e, Meclis Genel Kurulu'nda okunmasıyla birlikte normalde milletvekilliği düşüyor.
E, peki efendim, şimdi e, siz de söylediğiniz zaman e, şimdi mesela hani darbelerle hesaplaşma dönemi dediniz. E, doğru, e, yani bir yandan işte Balyoz <coughs> darbe planı davası, işte bir yandan Ergenekon davası var. E, Yargıtay'da e, sonuç bekleniyor. yirmi sekiz Şubat var, on iki Eylül var. Baktığımızda gerçekten yakın tarihimize alışık olmadığımız bir fotoğraf, e, alışık olmadığımız bir durum. Şimdi e, mesela Temiz Eller Operasyonu başlatan İtalyan savcı Antonio Di Pedro, e, o bir konferansta dedi ki e, aslında bu Temiz Eller Operasyonu yürütürken arkamızda çok sağlam bir siyasal iktidarın durduğunu bildiğimiz için bunu büyük ölçüde başardık. Burada e, sizin de böyle bir pozisyonu üstlendiğinizi e, düşünüyor musunuz?
E, muhakkak siyasi irade e, tabii
Çünkü hani yargının kararı diyorsunuz ama hani bir yandan da işin bu tarafı var.
siyasi irade bu davaların açılmasının önündeki engelleri ortadan kaldırdı. Siyasi irade bu noktada herkesin hak ettiğinin karşılığını görmesi anlamında gerekli değişiklikleri yaptı. O zihniyet değişimiyle birlikte mevzuat değişikliğini yaptı. Bakın biz e, o yirmi altı maddelik anayasa e, değişiklik paketinde, referandumla geçirdiğimiz o pakette eğer anayasanın geçici on beşinci maddesini yürürlükten kaldırmasaydık şu anda biz e, on iki Eylülcüleri yargılayabilir miydik? Yargılayamazdık. Çünkü orada bir zırh vardı kendilerine göre. on beşinci madde darbe yapanları e, yargılanmasını engelleyen bir hükümdü. Onun hükmünü kaldırdık.
Ve o zırh otuz beş yıl korundu o zırh.
Korundu otuz beş yıl boyunca o madde korundu. O maddenin arkasına sığınarak darbe yapıldı. Adeta meşrulaştırdı. Yine İç Hizmet Kanunu otuz beş. Daha geçtiğimiz günlerde meclis tatile girmeden önce çıkarttık malum.
Evet.
üç ay önce. İç Hizmet Kanunu otuz beş adeta bu darbelere gerekçe oluşturan bir hükümdü. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin o İç Hizmet Kanunu otuz beşinci maddesi. Onu değiştirdik.
Evet, Kenan Evren savunmasında ben o maddeye istinaden duruma el koydum demiştim.
O maddeye istinaden darbe yaptık diyor. O madde istinaden darbe yapıyor. Anayasanın geçici on beşinci maddesine istinaden de yargılanmasının önüne bir set çekiliyor. İşte biz bunların yargılanmasının önündeki tüm engelleri ortadan kaldırdık. Değişim dönüşümleri yaptık. Asıl olan budur. Siyasi irade tabii ki bu açıdan önemlidir, güçlüdür.
Evet.
Siyasi irade mahkemelere e, hükmedemez. Mahkemeler bağımsızdır. Anayasamızın yüz otuz sekizinci maddesi çok açıktır. Tarafsızdır, bağımsız, bağımsızdır. Talimat e, ve emir veremez. Ancak mahkemelerdeki o mevzuat değişikliğini, e, darbecilerin e, yargılanmasının önündeki engelleri ortadan kaldırarak buradaki bir değişimi, dönüşümü sağladı AK Parti. Böylesine güçlü bir irade taşıdı. İşte yani biz e, iki bin yedinin sonunda bile e-bildiriye maruz kalan bir iktidarız. Hatırlayın ya, iki bin yedi yılında yirmi yedi Nisan.
Evet.
Yani geçmişten bugüne <coughs> Türkiye darbelerden çok çekti dedik. Artık Türkiye'de milletin iradesinin egemen olması lazım dedik. Ve milletin iradesinin e, önündeki tüm engellerin de ortadan kaldırılması lazım dedik. Bu manada birçok değişim dönüşüm paketi yaptık. Anayasa değişiklikleri, yargı reformları, işte demokratikleşme paketleri, bir tanesi halen gündemimizde, kısım kısım değişikliklere başladık.
Evet.
Ve bundan sonraki süreçte de bu devam edecek. Asıl olan milli iradedir. Ve AK Parti ile birlikte de milli irade tam ve egemen olmuştur. Bağımsız olmuştur. Millet artık AK Parti ile birlikte kendi kendisini idare ediyor. Çünkü geçmişte de yine millet seçerdi, bir kısım iktidarları gönderirdi. Ancak o iktidarların üstünde de muktedir olan güçler vardı. Vesayet makamları vardı, asker vardı, işte e, yargı vardı, başka başka bir takım makamlar vardı, merciler vardı. AK Parti ile birlikte biz milletin iradesinin önündeki tüm engelleri ortadan kaldırıyoruz. Doğrusu budur. O açıdan da hakikaten e, bütün bu gelinen aşama milletimizin geleceği açısından da çok önemlidir. Ve AK Parti neye mal olursa olsun e, bu açıdan da çok güçlü bir irade taşıyor. Onun taşıdığı bu güçlü irade günümüzde artık e, milletin iradesinin ne kadar güçlendiğini de gösteriyor.
Ee, Sayın Aydın, peki şimdi bir yandan e, işte balyoz e, davası, bir yandan Ergenekon yirmi sekiz Şubat on iki, on iki Eylül davaları e, ve darbeyle hesaplaşma konusunda sizin e, aldığınız mesafe. Şu saat itibariyle mesela Türkiye'de artık bunlar geride kaldı mı? Yani birilerinin kafasında e, darbe e, olgusu artık ortadan kalktı mı? Ne diyorsunuz?
Kalkması lazım çünkü herkes artık şunu gördü. E, kim böyle bir şeye kalkışırsa karşılığı mutlaka karşında e, hak ettiği cezaya tabi tutulacak. Dolayısıyla bir taraftan mevzuat açısından bu değişiklikle değişimleri yaptık ama öbür taraftan da Türkiye'de bir zihniyet değişimi yaşandı. Türkiye'de artık bu millet bu darbelere izin vermez. Asıl olan odur. Mevzuatlar gelir gider, değiştirenler olabilir ama milletimiz uyandı. Milletimiz aydınlandı. Artık bu tarihten itibaren bu millet e, bu darbelere asla prim vermez. Bu e, kendi e, iradesine mutlak surette sahip çıkar. Sandığa, seçime bu millet sahip çıkar. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte ben inanıyorum ki artık darbeler tarihe karışacaktır, karışmış olacaktır. Darbenin D'sinden dahi bahsedilemeyecektir.
Peki bu dediğiniz şey siyaseten de herkesçe kabul gördü mü? Yani evet, iktidar e, e, böyle bir e, şeyi ortaya koydu, tabloyu, darbeyle hesaplaşma konusunda bir irade. E, siz siyaseten bunun tümüyle artık dışarıda bırakıldığını düşünüyor musunuz? Bütün partiler tarafından benimsendiğini.
Siyaseten, siyaseten farklı düşünen olabilir. Ee, zira özellikle son dönemlerde malum geçtiğimiz aylarda yaşanan bir gezi hadisesi vardı.
Türkiye'de milli iradeden umudunu kesenler olabilir. Millet için siyaset yapmayanlar milletle de artık bir yere gelemeyeceklerini, iktidar olamayacaklarını bilebilir. Bunlar peki sandıkla, seçimle, milli iradeyle bir yere gelemeyeceklerse hangi yollarla gelebilir? Kriz ortamı oluşturarak, kaos oluşturarak e, bir takım farklı beklentilerin içerisine girebilirler. Ve başka türlü yollarla acaba millet iradesini yok edebilirler mi gibi hesapların içerisinde az da olsa olanlar olabilir. Onları da görmüyor değiliz. Ama biz bu millete güveniyoruz. Bu millet buna prim vermez.
Çünkü birileri hala mesela çok yakın, hani bir buçuk iki yıl önce birileri hala e, ya biz işte bu askerleri kaplan sanmıştık ama kağıttan kaplanlarmış gibi öfkesini çok açığa vuran birileri de var. Ve o birilerini de biz çok yakından biliyoruz.
Biliyoruz işte o birilerinin artık millet e, güvenleri kalmadı. Ama milletin de onlara artık güvenleri kalmadı. Yani bunu da bilmeleri gerekiyor. Onlar böyle yaptığı müddetçe artık onların bir yerlere gelme şansları kalmamıştır. Bu millet bütün bu oyunları bozdu. Nasıl Gezi'deki olayları bozduysa bundan sonra da kalkışılabilecek her hadiseyi, kendi iradesine karşı girişilen her teşebbüsü bu millet yok eder. Bu millet bu oyunları bugüne kadar bozdu, bundan sonra da bozacaktır. Dolayısıyla e, bu millete güvenmek gerekiyor. Millet adına siyaset yapmak gerekiyor. Eğer onlar bu millete güvenmediği müddetçe, millet adına siyaset yapmadıkları müddetçe de zaten millet onların girişmiş olduğu bütün bu teşebbüsleri bertaraf edebiliyor, ediyor da. E, o açıdan çok rahat olmak lazım. Ben geleceğe çok daha güvenle bakıyorum. Bu millete olan güvenimizin bir eseri bu. Milletin de bize güveni devam ettiği müddetçe de zaten inşallah bu değişim dönüşüm sürecini devam ettireceğiz.
E, son bir iki dakikamız, e, şimdi darbe ve e, darbe teşebbüslerinin e, panzehiri kuşkusuz demokrasi, demokrasinin bütün kurumlarıyla yerleşmesi. E, siz bir paketi açıkladınız ve o adımlar da atılmaya başlandı. Ama yeni anayasa konusunda umutlar azalıyor. En azından uzlaşma komisyonu anlamında. E, buna dair ne söylersiniz? Yani hala umudunuzu koruyor musunuz o noktada?
Ümit var olmak gerekir diye düşünüyorum ama maalesef ortak yeni bir anayasa yapma e, durumu da çok kalmamıştır. Belki bir anayasa değişikliği birlikte yapılabilir. Ama yeni, yepyeni bu millete ait e, özgürlükleri genişleten, herkesin benim diyebileceği bir anayasa yapma noktasında da maalesef çok da artık ümit var olmadık herhalde.
Siz bunun darbenin panzehiri olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani demokrasi ve çağdaş bir anayasa.
Hayır, demokrasi, milli iradenin güçlenmesi, bunlar darbenin zaten e, yok olması demektir. Yani e, demokratik bir ortamda darbe düşünülemez.
Evet.
Darbe demokrasinin zıttıdır. Demokrasiniz güçlendikçe, milli irade güçlendikçe e, darbe kalkışma minimum düzeye düşer ya da olmaz.
Evet.
Bu açıdan demokratikleşme sürecini zaten bu paketle birlikte de Sayın Başbakanımız açıkladı. Bu ilk değildi, ilk olmadığı gibi son da olmayacaktır.
Son da olmayacak. Peki.
Biz bugüne kadar sayısız paketler geçirdik. Bütün bu vesayet makamlarını ortadan kaldırdık. Sadece demokrasi adına bütün insanların bir ve beraber olduğu, kardeş olduğu, özgür bir ülkede yaşayabilmeleri, bireyin hak ve hukukunu temin altına, teminat altına alma adına hakikaten sayısız değişiklikler yaptık.
Ve izlerini de silmek için e, bu paketler önemli ölçüde işlev görüyor. O darbenin izlerini peki.
Kesinlikle görüyor ve görmeye de devam edecek. Yani bir taraftan bu darbelerin mağdurlarının bir şekilde e, yeni hayata intibakları için, mağduriyetlerin giderilmesi için farklı düzenlemeler yapıyoruz.
Evet, evet.
Ama öbür taraftan da darbelerin bu ülkede tarihe karışması adına e, birçok düzenleme yaptık. Bundan sonraki süreçte de e, zannediyorum ki e, buna kalkışan, kalkışmaya cesaret edebilecek hiç kimse olmaz herhalde.
Peki. Sa- Peki Sayın Aydın, çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Ee, evet e, Beyza Hakan, e, Balyoz darbe planı davasına ilişkin karar açıklandı Yargıtay'da ama hem davanın sonuçları hem de e, Balyoz darbe planı davası üzerinden darbe süreçleri, darbelerle hesaplaşma, bunlar çok yoğun bir şekilde tartışılıyor. Biz de tüm bu konuları önemli bir isimle e, AK Parti Grup Başkanvekili Ahmet e, Aydın'la konuştuk.
Sayın seyirciler, kısa bir ara şimdi ardından spordaki gelişmeler gelecek.